Emeklilikte eşitsizlik. Özellikle E Y T'den sonra iki bin sekize kadar olan dönemde S G K girişi olanların ne yazık ki bir günle, bir haftayla, bir ayla, bir yılla on yedi yıl, yirmi yıl gibi haksızlığa uğramaları ve ne yazık ki S S K'dan başka Bağkur prim günlerinin ne yazık ki bir hayli fazla olması, bunlar emeklilikte eşitsizlik anlamına geliyor ve gerek EMADER, gerek S G K uzmanları, gerek kademeli emeklilik bekleyenler, gerek Bağkur prim düşmesini bekleyenler, özellikle muhalefet milletvekillerinden yapılan açıklamaları takip ediyorlar. Meclis açıldı. Biliyorsunuz mecliste hem yeni açıklamalar hem de bu konular hakkında soru önergeleri de gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sayın Cemal Enginyurt, bakın bugüne kadar gerek E Y T'de gerek kademeli emeklilik konusunda kendisi çokça desteklerini sunmuştu. C H P İstanbul Milletvekili bir soru önergesi sunmuş. Sayın Vedat Işıkhan'a, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na E Y T sonrası oluşan adaletsizliklerin giderilmesi için kademeli emeklilik modeline ve Bağkur S S K prim eşitlenmesine ilişkin sorularımızı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na yönelttik diyerek sosyal medyada paylaşmış. Çok da güzel yapmış arkadaşlar. Aşağıdaki soruları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan tarafından Anayasanın doksan sekizinci maddesine yönelik işte cevaplanmasını arz ederim diyerek ayın on dördünde bu soru önergesini sunmuş. Bakın E Y T düzenlemesi sekiz Eylül doksan dokuzda başladı. Bunun açıklamasını yapmış. iki bin sekize kadar S G K giriş olanların elli sekiz altmış yaşında emekli olacağından bahsetmiş. Yanında Bağkur sigortalılarının S S K'lılara göre daha yüksek prim gününe tabi olmasından bahsetmiş ve sorularını sormuş. Bir. Hatta şöyle siz de görün. Evet, şöyle yapalım. beş tane soru sormuş. iki bin iki bin sekiz yılları arasında sigortalı olan vatandaşların kademeli emeklilik kapsamına alınması yönünde bakanlığınca yürütülen bir taslak veya teknik çalışma bulunmakta mıdır? Bulunuyorsa bu çalışma hangi aşamalardadır? Hangi kriterler esas alınmaktadır? Evet, çok güzel bir soru. Biz de hani bugüne kadar hep diyorduk ya, sadece muhalefetle olmaz, iktidarın da bir çalışma yapması lazım. Sayın Enginyurt da aynı soruyu sormuş. iki. Bu hükümden ötürü ortaya çıkan mağduriyetlere ilişkin bakanlığınıza ulaşan başvuru sayısı nedir? Kaç kişi ne kadar başvuru yapmış bu kademeli emeklilik konusunda E Y T'den sonra? Bu başvurular hakkında yapılan işlemler nelerdir? İşlem yaptınız mı diye soruyor. Bu da güzel bir soru.
üç. Bağkur sigortalılar için prim gün sayısının S S K ile eşitlenmesi konusunda herhangi bir yasal düzenleme hazırlığı var mıdır diyor. Bu da güzel bir soru. dört. Mevcut sosyal güvenlik sisteminde farklı sigorta statüleri arasında oluşan prim yükü, maaş bağlama oranı ve emeklilik süresi farkının giderilmesine yönelik bir çalışma yürütülmekte midir diye sormuş. Bu da güzel. Ve son olarak E Y T sonrası dönemde emeklilik sistemine ilişkin yeni düzenlemeler ile ilgili kamuoyunda yaşanan bilgi kirliliğini gidermek adına bakanlığınızca hem kademeli emeklilik hem de Bağkur prim eşitlenmesi konusunda yapılacak çalışmalar, bunların takvimi nedir diye sormuş. Çok güzel sorular, bizim de aklımızdaki sorular. Sayın Enginyurt'a buradan tekrar biz de teşekkürlerimizi sunarız. Güzel. Özellikle bu EMADDER'in bizlerle paylaştığı listeyi de ben her seferinde paylaşıyorum ki yarın öbür gün olur da bir düzenleme olursa iktidar tarafında belki bu listeye göre, bu tabloya göre bir şeyler yapılabilir. Bir diğer taraftan E T T Derneği'nin de var. Aslında onu da paylaşacağız. Onda da güzel bilgiler var. Doğuma esas, doğum yılına esas emeklilik yaşı ayarlanması. Görüşürüz arkadaşlar.